Değerli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz salatalık. Balıklara salatalık vermek birkaç önemli nedenle beslenme düzeninin bir parçası olarak dikkate alınmalıdır. İşte bu uygulamanın önemini vurgulayan başlıca nedenler. Salatalık A ve C vitaminleri ile potasyum gibi önemli mineraller içerir. Bu besin maddeleri balıkların bağışıklık sistemini güçlendirir ve genel sağlıklarını destekler. Yüksek lif içeriği sayesinde balıkların sindirim sistemini destekler. Lif, sindirim sürecini iyileştirir ve bağırsak sağlığını arttırır. Balıkların doğal avlanma ve yem arama davranışlarını teşvik eder. Bu, balıkların daha aktif ve sağlıklı olmalarını sağlar. Salatalık özellikle otçul ve bazı omnivor balık türleri için uygun bir besin kaynağıdır. Bu balıklar salatalığı doğal bir yiyecek olarak kabul eder ve severek tüketir. Kanalıma uğradığınız için teşekkürler. Bir dahaki kısa videomuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın.